Merhaba yurdumun güzel insanları. Ben Yusuf Gök. Değerli arkadaşlarım ve kıymetli izleyenlerim. Bütün videolarımda halka bir nebze de olsun faydalı olabilir miyim acaba düşüncesiyle sizlerle video paylaşıyorum. Bosch marka bir buzdolabında bugün işlem yapacağız. Öncelikle dolabımızda arıza yok. Şimdi birçok soru geldi. Buzdolabımın üstü soğutuyor, altı soğutmuyor. Bunun sebeplerini sizlerle paylaşacağım ve detaylı olarak sizlere anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken işlemler arkadaşlar, Bosch marka buzdolaplarında 1, 2 ve 3 adet civata yeri bulunmaktadır. İlk etapta buradaki kapağımızı kaldırıyoruz. Civatamızı söküyoruz arkadaşlar. İkinci işlem, buradaki kapağımızı kaldırıyoruz. Civatamızı söküyoruz arkadaşlar. Civatalar düşmesin diye kapağı hafifçe üzerine yerleştiriyoruz. Üçüncü işlemimiz, buradaki civatamızı söküyoruz. Diğer işlemimiz arkadaşlar, alt kapak kısmını kaldırıyoruz. Üçüncü işlemimiz, tutuyoruz arkadaşlar. Kendimize doğru çekiyoruz. Karşı panelde bulunan kapağımızı alıyoruz arkadaşlar. İkinci işlemimiz, bu kapağımızı alıyoruz arkadaşlar. Diğer işlemimiz strafor işlemi arkadaşlar. Bunu kaldırıyoruz. Bunu da alıyoruz değerli arkadaşlar. Değerli tüketicilerim, kıymetli arkadaşlarım, eğer bu işlerden az çok anlıyorsanız öncelikle dolabımızı çalıştıracağız arkadaşlar. Buradan butonumuza basıyoruz. Bakın arkadaşlar, fan dönmeye başladı.
Birinci unsur, bu fan dönmüyorsa buzdolabımız aşağıya, alt kısmına, sebzelik kısmına soğuk hava vermez. İlk takibimiz bu arkadaşlar. Dolabımızı tekrar kapatıyoruz. Arkadaşlar bu dolap kirli, uzun yıllardır atölyemde duruyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, dolabımızda birkaç adet sensör var. Şimdi kıymetli takipçilerim, bu termal sigortaya giden bir sensör. Termal sigortaya. Bunun için bir adet ölçü aletine ihtiyacımız var. Cihazımızı açıyoruz ve omaj kısmını alıyoruz cihazımızı. Omaj kısmını. Omaj kısmında termal sigortamızı ölçüyoruz arkadaşlar. Şu an değer verdi. Termalımız sağlam. Termal sigorta ne işe yarar diye soracak olursanız arkadaşlar, bu dolapta hem soğutucu ünite var, artı hem ısıtıcı ünite var. Soğutucu ünite dolabımızı soğutmak için kullanılır. Motor çalıştığında gaz basıncıyla, gaz sirkülasyonuyla soğutma elde ederiz. Isıtıcı ise dolaplar 8 saat aralıklarla 15 dakika ısıtıcıyı çalıştırır. Hava kanallarındaki buzları çözsün diye. Şimdi termalımızı ölçtük arkadaşlar. İkinci bir unsurumuz ısıtıcı. Isıtıcımızı ölçüyoruz arkadaşlar. Isıtıcımız bakın omaj kısmında bize değer vermedi. Bunun için ne yapmamız lazım? Menüyü değiştirmek lazım. Yani buzer kısmında değer vermedi bize arkadaşlar. Kameraman arkadaşım net çekerse şu an 119 ohm olarak ısıtıcımızın direncini ölçtük. Bu da bize 119 ohm, yani ısıtıcımızın sağlam olduğunu gösteriyor.
Değerli takipçilerim, buzdolabı soğutmuyorsa birinci unsurumuz iç fanımız, ikinci unsurumuz termal sigortamız, üçüncü unsurumuz ısıtıcı. Bunların ölçümlerini yaptık. Burası sağlam ise dolap neden alt tarafı soğutmaz peki? Dolap üst kısım haricinde bir de alt sebzelik kısmında olan başka bir cihaz vardır arkadaşlar. Burada elektronik damperli termostatımız var. Elektronik damperli termostat. 1, 2, 3, 5'e kadar olan ayar kısmı. Şimdi arkadaşlar dolap çalıştığında bu kısım soğur. Soğuk olan kısmı bu fan yardımı ile dolabın alt kısmına soğuk hava iletilir. Bakın fanımız çalışmaya başladı. Bu fan buradaki soğuk havayı emer. Basıncı bu bölümde bulunan ızgaraya iletir. Yukarıdaki soğuk havayı alt kısma. Eğer buradaki damperli termostatımız arızalı ise bu dolap yine alt kısma bu ızgaralardan soğuk hava üflemeyecektir. Değerli takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım, an ve an hiçbir konuyu atlamadan ve videomuzu durdurmadan sizlerle buzdolabının üstü soğutur, altı soğutmaz videosunu paylaştık. Öncelikle videodaki tek temennimiz vatandaşlarımıza nasıl bir şekilde yardımcı oluruz. Bu konuyla yola çıktık. Bu konuyla halkımızı aydınlatıyoruz arkadaşlar. Videomuz sizler açısından umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar, kafanıza takılan bir durum olduğunda yorumlar kısmında yazarsanız sizlere en kısa sürede cevap vereceğim inşallah. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.